Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözmeye devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza başlıyoruz. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde aşağıdaki anlayışlardan hangisi benimsenmemiştir? Devletin federatif sistemle yönetilmesi, hükümdarlığın tanrısal bir güce dayandırılması, toprağı işleyen kişinin devlete atlı asker beslemesi, sözlü hukuk, e, sözlü hukuk kurallarının yaygın olarak kullanılması, ülkenin hükümdar ailesinin ortak malı kabul edilmesi şıklarını vermiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hükümdarlık yetkisinin ilahi kaynaklı olduğuna ve Tanrı tarafından verildiğine ne yapılıyor arkadaşlar? İnanılıyor. Hanedan içindeki tüm erkeklerin e, kut e, aldığı, taşıdığı düşünüldüğünden e, ve ülke hanedan üyelerinin ortak malı kabul edildiğinden bu anlayış zamanla ne yapacaktır? Taht kavgalarına sebebiyet verecektir. E, ilk Türk devletlerinde ülke biliyorsunuz ki doğu batı şeklinde, e, sağ sol şeklinde ikiye ayrılıyor. E, bu şekilde yönetiliyordu. Bu anlayışa ikili teşkilat adı verilmiştir arkadaşlar. E, bu durum Türk devletlerinde ne yapacaktır? Federal bir e, yapı olduğunu ne yapar? Bize gösterir bu durum. E, Türklerin yazılı kültürde geç e, tanışması nedeniyle de sözlü hukuk e, kurallarının yaygın olması vardır arkadaşlar. E, burada e, ne yoktur? C şıkkındaki toprağı işleyen kişinin devlete atlı asker beslemesi yoktur. Neden? Çünkü Türk toplumlarının genel yaşam tarzı nedir? Göçebeliktir ve yaylak kışlak anlayışı benimsenmiştir. Bu nedenle toprağı işleyen kişinin devlete atlı asker beslemesi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde gözükmez, görülmez. O yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oldu. İkinci sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlı Devleti'nin özellikleri arasında gösterilemez demiş. Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesini sağlamışlardır. Yanlış. Bakıldığı zaman Batı Türkistan'da kuruluyor biliyorsunuz ki Karahanlar. Karahanların Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesini sağladıkları söylenemez. Karahanlar Anadolu'ya egemen olmamışlardır. Anadolu'nun Türk yurdu haline gelmesini sağlayan kimdir? Büyük Selçuklu Devleti'dir arkadaşlar. O yüzden burada cevabımız A şıkkı oldu. Diğer şıklarımıza bakalım. Bilgi açısından sosyal devlet anlayışını benimsiyorlar. İlk Türk İslam eserlerini inşa ediyorlar arkadaşlar. İlk kez burslu eğitim sistemini başlatıyorlar. Türk tarihinin düzenli işleyen ilk posta teşkilatında kuruyorlar Karahanlar. Biliyorsunuz ki sekiz yüz kırkta Karluk, Yağma ve Çiğil Türklerinin birleşmesiyle e, kurulmuştur. Ve İslamiyet'i kabul eden Orta Asya'da e, ilk Müslüman devletidir Orta Asya'da. üçe geldik.
Özellikleri verilen Türk İslam bilgini aşağıdakilerden hangisidir? Matematik, astronomi ve edebiyat alanlarında çalışmalar yapmıştır. Celali takvimini hazırlamıştır. Rubaileri günümüze kadar ulaşmıştır diyor. Bu ismimiz kimdir arkadaşlar? Ömer Hayyam'dır. Ömer Hayyam özellikle Celali takvimini hazırlıyor ve Rubaileriyle birlikte e, önemli bir isimdir. Günümüze kadar ulaşıyor arkadaşlar. Harezmi kimdi? E, matematik, astronomi, coğrafya bilginiydi biliyorsunuz ki. E, Kitab-ı Cebir vel Mukabele adlı eseri vardı. Uluğ Bey astronomi bilginidir, bilginidir kendisi. Yıldızların Fihrist Cetvelleri adlı eseri vardır. Alişir Nevai Çağatay Türkçesinin en büyük şairidir arkadaşlar. E, Türkçenin Farsçadan daha zengin olduğunu göstermek amacıyla hangi eseri yazıyor? Muhamme, e, Muhaketim konuşamadım. Muhakemetül Lugateyn adlı eseri yazıyor Alişir Nevai. Yunus Emre ise e, Divan ve Risaletün Nüsiye adlı eserleri mevcuttur. Tasavvuf çizgisinde yetişmiş şairdir kendisi. Cevabımız burada Ömer Hayyam olmuş oldu. Dörde geçtik. Aşağıdakilerden hangisi birinci Murat döneminin özellikleri arasında gösterilemez demiş. Maliye Teşkilatı'nın oluşturulması var. Kapıkulu Ocağı'nın kurulması var. İlk kez bir Osmanlı padişahının sultan unvanı kullanması kimin dönemindeydi bu? Orhan Gazi döneminde arkadaşlar. İlk kez bir Osmanlı padişahının şehit düşmesi, evet birinci Kosova Savaşı'nda. Anadolu Hisarı'nın inşa edilmesi, bu da birinci Beyazıt döneminde arkadaşlar. Burada bakıldığı zaman iki yanlış olmuş oldu. Burada soru hatalı yazılmış arkadaşlar. Burada cevabımız hem C hem E şıkkı olmalı. Anadolu Hisarı birinci Beyazıt yani Yıldırım Beyazıt Sultan unvanında Orhan Gazi zamanında. Bir diğer sorumuza geldik. Baharat yolunun tamamen Osmanlı egemenliğine girmesini sağlayan Halife unvanının Osmanlı padişahlarınca kullanılmaya başlanmasına sebep olan kutsal emanetleri İstanbul'a getiren Osmanlı padişahı kimdir arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Mısır seferine çıkan Yavuz Sultan Selim'dir. Memlüklere son verince ne oluyor? Baharat yolu tamamen Osmanlı egemenliğine giriyor. Halife unvanını kullanıyor Osmanlı padişahları artık ve kutsal emanetler İstanbul'a getiriliyor. birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim zamanında. Osmanlı Devleti'nde uygulanan sancak sisteminin özellikleri arasında hangisi gösterilemez demiş. Bakalım. Temel amacı yetenekli ve deneyimli padişahların yetiştirmesidir. Doğru. Şehzadeler sancaklara Lala unvanlı eğitmenler eşliğinde gönderilmiştir. Doğru. Şehzadeler sadece Anadolu sancaklarında görevlendirilmişlerdir.
Doğru ama şöyle diyelim arkadaşlar. Sadece kelimesini atalım. Şehzadeler Anadolu sancaklarında görevlendirilmişlerdir. Kefe hariç. Kefe Anadolu'da değil biliyorsunuz ki. Şehzadeler Anadolu sancaklarında görevlendirilmişlerdir. E, cümlesi daha doğru olur bence. Çünkü Kefe biliyorsunuz ki Anadolu'da değil. Anadolu sancaklarında görevlendirilmesinin sebebi nedir? Yabancı devletlerin kışkırtmalarını engellemektir amaç burada arkadaşlar, o yüzden. Ve sancak sistemi biliyorsunuz ki Fatih Kanunnamesi ile birlikte yasallaşıyor. Bu uygulamaya devletin dağılma döneminde son verilmiştir. Bilgisi yanlış, duraklama döneminde üçüncü Mehmet son veriyor. Cevabımız değişik oldu. yediye geldik. Osmanlı Devleti'nde yönetici zümre içerisinde sınıflarından hangilerinin üyeleri yer almıştır diyor. Seyfiye, Kalemi, İlmiye, bu üçü de vardır arkadaşlar. Seyfiye biliyorsunuz ki asker kökenli yöneticiler. Kalemiye Osmanlı bürokrasisini oluşturan sınıftır. İlmiye ise medrese kökenli yöneticilerdir. sekize geldik. Osmanlı Devleti'nde ihtiyaç malları ve ham maddeler şehirlerdeki kapan adı verilen toptancı hallerine getirilir. Burada kapan emini tarafından eşit olarak satıcılara ya da imalatçılara dağıtılırdı. Bu durumun sağladığı yararlar arasında hangisi gösterilemez demiş. Bakalım. Ürünün türüne göre belli merkezlerden dağıtımının sağlanması. Evet, doğru. Yararlar gösterir bu. Malların tek aracıyla tüketiciye ulaşması. Evet. Fiyat artışlarının engellenmesi, kamu haklarının korunması var. Ama ham madde ihracatının artması yoktur. Bakıldığı zaman ihtiyaç mallarının ve ham maddelerin iç piyasada tüketilmesini sağlamaya yönelik olan bu durumun ham madde ihtiyacını, e, ihracatını artırması beklenemez bu durumda. O yüzden cevabımız E seçeneği oldu. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa tarafından bin altı yüz seksen üçte gerçekleştirilen ikinci Viyana kuşatmasının başarıya ulaşmamasında, ulaşamamasında durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir demiş. Kuşatmanın gereğinden fazla uzatılması var. Kırım Hanlığı'nın Osmanlı Devleti'ne ihanet etmesi var arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Batı üstünlüğünü tanıyıp kuşatmayı kaldırması yoktur. Çünkü Osmanlı Devleti'nin Batı üstünlüğünü tanıyıp kuşatmayı kaldırması arkadaşlar yoktur. Çünkü Osmanlı Devleti Batı'nın üstünlüğünü on sekizinci yüzyılda kabul ediyor. Oysa ikinci Viyana kuşatması on yedinci yüzyıldadır. Cevabımız burada bir ve iki olmuş oldu. Bir diğer sorumuza geldik. bin sekiz yüz bir yılında imzalanan El Ariş Anlaşması öncesinde Mısır'da Napolyon'un ordusunu mağlup eden Osmanlı askeri birimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar bu ordumuz neydi? Nizam-ı Cedid ordusuydu. Fransa örnek alınarak oluşturulmuştur ve Fransa'yı yeniyoruz bu orduyla. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu.
on sekizinci yüzyıldan itibaren Divan-ı Hümayun'un önemini yitirmeye başlamasıyla devletin yönetim merkezi haline gelmiştir. Bünyesinde on dokuzuncu yüzyılda harici, mülkiye, maliye nazırlıkları kurulmuş, günümüzde, günümüzdeki Bakanlar Kurulu'nun temellerini oluşturmuştur. Arkadaşlar, verilen bu özellikler hangisine aittir? Babı Ali'ye aittir. Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. on ikiye geldik. Anadolu'dan İstanbul'a gelecek kişiler için mürur tezkeresi alma zorunluluğunu getiren ve dahili pasaportla diyebileceğimiz belgenin hazırlanması uygulamasını başlatan Osmanlı Padişahı aşağıdakilerden hangisidir? Bu uygulamayı başlatan ikinci Mahmut'tur arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması hükümleri gereğince Alman subayların ordudan ayrılması üzerine Mustafa Kemal aşağıdaki görevlerden hangisine getirilmiştir diye sorulmuş. on beşinci Kolordu Komutanlığı, Genelkurmay Başkanlığı, Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı, Sofya Ateşi Militerliği, dokuzuncu Ordu Müfettişliği. Arkadaşlar Mustafa Kemal biliyorsunuz ki Mondros Ateşkes Antlaşması hükümleri gereğince Alman subayların orduda, ordudan ayrılması üzerine Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevine ne yapılmıştır? Getirilmiştir. on dörde geldik. Erzurum Kongresi'nde alınan aşağıdaki kararlardan hangisi hem işgal güçlerine hem İstanbul hükümetine karşı mücadele edileceğine en açık kanıt niteliğindedir demiş. Kuvayi Milliye yetkin milli iradeyi hakim kılmak esastır. Evet, bakıldığı zaman arkadaşlar Doğu, Doğu bölgelerinde bir Ermeni devletlerinin kurulmasını önlemek, doğudaki kuvvetleri birleştirmek ve Karadeniz'in doğusunda devlet kurmaya çalışan Rumlara engel olmak amacıyla biliyorsunuz ki Erzurum Kongresi milli bir program niteliği taşıyor. E, kongrede tam bağımsızlığın koşulsuz sağlanması için de yapılması gerekenler ne yapılıyor? Belirtilmiş oluyor. Kongrede alınan Kuvayi Milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır kararı ile hem işgal güçlerine hem İstanbul hükümetine karşı ne yapılıyor? Mücadele e, edileceği açık bir şekilde belirtilmiş oluyor. O yüzden cevabımız burada A seçeneği olmuş oldu direkt olarak. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin etkinliğini artıran gelişmeler arasında hangisi yer almamıştır sorusunu sormuş. Düzenli ordunun kurulması var. Güçler Birliği esasının benimsenmesi var. İstiklal Mahkemelerinin kurulması var. Yeni Türk Devleti'nin rejiminin ilan edilmesi yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılmıştır. Bu tarihte rejimin ilanı söz konusu değildir. Bu durum yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edilmesiyle yani ikinci Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından gerçekleştirilmiştir. Cevabımız o yüzden D seçeneği oldu. Ceride-i Resmiye gazetesinin çıkarılması da vardır. on altıya geldik.
Sorumuz biraz uzun. Şöyle biraz geri alalım. Kütahya Eskişehir Muharebeleri sonrasında mecliste yapılan sert tartışmalar sonucunda beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde çıkarılan yasanın ikinci maddesinde Başkomutan ordunun maddi ve manevi gücünü büyük ölçüde artırmak ve yönetimini bir kat daha sağlamlaştırmak için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bununla ilgili yetkisini meclis adına sürekli olarak kullanabilir kararı alınmıştır. Bu kararın gelişmelerinden hangilerine neden olduğu savunulabilir demiş. Mustafa Kemal'in vereceği buyrukların yasa kabul edilmesi doğru. Tekalifi Milli Emirlerin yayınlanması doğru arkadaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığına geçici olarak ara verilmesi yoktur. E, bakıldığı zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi bu dönemde de çalışmalarını sürdürüyor arkadaşlar. O yüzden bu yoktur. Cevabımız bir ve iki olmuş oldu. Atatürkçülüğün temel özelliklerinden, özelliklerinden biri de iç ve dış sömürüye karşı olmasıdır. Bu özelliğe kararlarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir demiş. Manda ve himayenin reddedilmesi var. Kapitülasyonların kaldırılması var. Beklentiyle taahhüt edilen dış yardımların reddedilmesi vardır. Arkadaşlar burada cevabımız bir, iki ve üç olmuş oldu. Bu üçü de kanıt olarak gösterilebilir. on sekize geldik. Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türk halkına Türk milleti denir. Tanımı dikkate alındığında Türk milleti olmayı sağlayan temel unsur hangisidir? Türkçe konuşmak değil, inanç birliği sağlamak değil, siyasi varlıkta birlik oluşturmak. Arkadaşlar temel unsur budur. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Atatürk döneminde çok partili hayat denemelerinin başarısız olması üzerine kesintisiz çok partili hayata geçiş çalışmaları İsmet İnönü dönemine kadar ertelenmiştir. Bu erteleme temelde aşağıdaki ilkelerden hangisinin kötüye kullanılmasından kaynaklanmıştır diyor. Arkadaşlar Cumhuriyetçilik, laiklik, halkçılık, devletçilik, milliyetçilik hangisi arkadaşlar? Laiklik ilkesi. Biliyorsunuz ki Şeyh Said ve Menemen gibi laik düzene karşı çıkarılan isyanlar var. Bu isyanlar çok partili hayata tam olarak geçilmemesini sağlayacaktır. Hangisi bin dokuz yüz yirmi dörtte gerçekleşen gelişmeler arasında gösterilemez demiş. Komutanlardan milletvekilliği veya askeri görevlerden birini tercih etmelerinin istenmesi var. Halk Fırkası'nın adının Cumhuriyet Halk Fırkası olarak değiştirilmesi var. İngiltere'nin etkisiyle Musul'un Irak hükümetine bırakılması bin dokuz yüz yirmi dörtte değil bin dokuz yüz yirmi altıdadır. Cevabımız C şıkkı oldu. Ankara Antlaşması ile biliyorsunuz ki Kazım Karabekir Paşa'nın Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası Başkanı olması var. Medreselerin varlığına son verilmesi var. yirmi bire geldik. Atatürk'ün Türkiye Genç, e, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve ilkelerine Türk gençliğine emanet ettiği gençliğe hitabe aşağıdaki eserlerden hangisinin son kısmını oluşturmuştur?
Arkadaşlar biliyorsunuz ki gençliğe hitabe nutuk yani söylev, diğer adını da bilelim. Söylevdir nutuğun adı. Arkadaşlar e, nutuk biliyorsunuz ki bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasını kapsamaktadır. Ve e, on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi yedi yılları arasında okunuyor. Sonuç bölümünde anlattıklarının bir özeti olarak da gençliğe hitabe şeklinde bitiriyor arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? C seçeneği olacak. Gençliğe hitabede Atatürk ne yapıyor? Türkiye Cumhuriyeti'ni ve ilkelerini Türk gençliğine emanet etmiş oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurduğu ilk yıllarda, kurulduğu ilk yıllarda hükümet bunalımının yaşanmasındaki temel neden hangisidir arkadaşlar? Bakanların meclis içinden tek tek oylanarak görevlendirilmesi. Arkadaşlar direkt olarak A şıkkında vermiş. Ee, ilk yıllarında hükümet bunalımının yaşanmasının sebebi budur. Bakanların meclis içinden tek tek oylanarak görevlendirilmesidir. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi ulusçuluktan çok batılılaşmaya yönelik olarak gerçekleştirilmiştir diyor. Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'nin açılması, Büyük Millet Meclisi'nin kurulması, Kabotaj Kanunu çıkarılması, Takvim Birliği'nin sağlanması, Merkez Bankası'nın kurulması, A şıkkı, B şıkkı, C ve E şıkları ulusçuluk arkadaşlar. D şıkkındaki takvim birliğinin sağlanması ise ulusçuluktan çok batılılaşmaya yöneliktir. Biliyorsunuz ki e, burada takvim birliğinin sağlanması amaçlanıyor arkadaşlar. O yüzden batılılaşmayla alakalıdır. Yani Batı dünyası ile bu konuda çıkabilecek her türlü uyumsuzluğa son verilmiş oluyor bu şekilde. Bir diğer sorumuza geldik. İzmirli tüccar bir aile olan Uşakizadelerin kızıdır. Modern Türk kadınına örnek gösterilmiştir. bin dokuz yüz yirmi üçte Mustafa Kemal ile resmi olarak hayatını birleştirmiştir. Özellikleri verilen kişi aşağıdakilerden hangisidir? Makbule Hanım, Afet İnan, Fikriye Hanım, Sabiha Gökçen, Latife Hanım. Arkadaşlar bu ismimiz kimdir? Latife Hanım'dır. Mustafa Kemal'in eşi Latife Hanım'dır. Makbule Hanım biliyorsunuz ki kız kardeştir. Afet İnan kimdi? Ee, Cumhuriyet'in ilk tarih profesörlerindendir. Atatürk'ün manevi kızıdır. Fikriye Hanım kimdi? Ee, Zübeyde Hanım'ın akrabasıdır. Arkadaşlar Çankaya Köşkü'nde Mustafa Kemal'e yardım etmiştir. Ee, kimi arkadaşlar kaynaklarda Fikriye Hanım'ın Mustafa Kemal'e aşık olduğu söyleniyor. Sabiha Gökçen ise ilk Türk kadın pilotumuzdur. Ee, arkadaşlar Atatürk'ün de manevi kızlarından biridir. İlk Türk kadın savaş pilotu bu arada. Bir diğer sorumuza geldik. Aşağıdakilerden hangisi Adnan Menderes döneminde yaşanan gelişmeler arasında gösterilemez demiş. Liberal bir ekonominin modeline geçiş yaşanması doğru. Varlık vergisi kanunu çıkarılması yok. İsmet İnönü döneminde arkadaşlar. Varlık vergisi kanunu, e, bu kanun İkinci Dünya Savaşı'nın zor şartlarından istifa ederek e, zenginleşmiş e, ticaret erbabından vergi alınmasına yöneliktir. Türkiye'nin I M F'ten ilk borcunu alması Arkadaşlar aslında bu da yok. Bakıldığı zaman e, bu bin dokuz yüz altmış birdedir. E, akademik kaynaklar bin dokuz yüz altmış birde olduğunu yazıyor. Bakın iki tane yanlış oldu. Marshall yardımlarının kabul edilmesi var. Türkiye'nin Kuzey Atlantik Paktı'na üye olunması var. Arkadaşlar burada iki tane yanlış oldu. Akademik kaynaklar bin dokuz yüz altmış birde ilk kez, e, I M F'den ilk borcun alınmasını gösteriyor. Bir diğer sorumuza geldik. Türkiye Cumhuriyeti Sovyet Rusya'nın saldırgan politikalarına karşı bin dokuz yüz elli altmış yılları arasında coğrafyalarında yer alan devletlerden hangileriyle ittifak çabası içerisine girmiştir diyor. Bakıldığı zaman Avrupa, Balkan, Orta Doğu. Evet, bu üç devlete de arkadaşlar ittifak, e, ne yapılıyor arkadaşlar? Çabası içerisine girilmiş oluyor. Cevabımız E şıkkı. Son sorumuza geldik. bin dokuz yüz elli beşte bir gazetede Atatürk'ün Selanik'teki evinin bombalandığı yönündeki haberler üzerine İstanbul'a Rumlara ait olan mülklerin tahrip edilmesi olayı hangisi arkadaşlar? Adnan Menderes döneminde yaşanan altı Eylül, altı yedi Eylül olaylarıdır. Cevabımız A şıkkı oldu. Kanlı Noel neydi? bin dokuz yüz altmış üçte Kıbrıs'ta Rum çetelerinin yirmi dört Türk'ü şehit etmesi olayıdır. Razgrad olayı neydi? bin dokuz yüz otuz üçte Bulgaristan'ın Razgrad kentindeki Türk ve Müslüman mezarlarının tahrip edilmesi olayıdır. Kara Eylül olayları nedir? Bu da bin dokuz yüz yetmişte Filistin Kurtuluş Örgütü'nün Ürdün'de etkinliğini artırması üzerine yaşanan olaylar sırasında sekiz bin insanın, e, hayatını kaybettiği olaydır. Bozkurt Lotus olayı nedir? Bu da bin dokuz yüz yirmi altıda Türk gemisi Bozkurt ile Fransız gemisi Lotus'un Ege'de çarpışması ve kaza sonucu Bozkurt gemisinin batması ve sekiz Türk vatandaşının hayatını kaybetmesi olayıdır. Burada cevabımız altı yedi Eylül olayları olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte arkadaşlar denememizin sonuna geldik. Bir sonraki denemelerimize görüşmek ümidiyle hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.